Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Megalodon, tarihin en büyük ve en korkutucu köpek balıklarından biridir. Yaklaşık yirmi üç milyon yıl önce yaşamış ve yaklaşık üç buçuk ton ağırlığa, on beş on sekiz metre uzunluğa kadar ulaşabilmiş devasa bir deniz yırtıcısıdır. Megalodon'un dişleri günümüzde bile fosil olarak bulunuyor ve insan elinden büyük olmalarıyla dikkat çekiyor. Bu dev köpek balığı günümüz büyük beyaz köpek balığının atası olarak kabul edilir. Megalodon, okyanusların en üst düzey avcısıydı ve balinalar, büyük balıklar gibi büyük deniz canlılarıyla besleniyordu. Kocaman çenesi ve güçlü dişleriyle avını kolayca parçalayabiliyordu. Neden yok olduğu tam bilinmese de iklim değişiklikleri ve av kaynağının azalması gibi faktörlerin etkili olduğu düşünülüyor. Megalodon'un büyüklüğü ve gücü günümüzde bile deniz canlıları arasında efsane olarak anılıyor. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.